Baskı altındayken nasıl sakin kalabiliriz? Sınav baskısı, son tarihler, iş görüşmeleri ve sunumlar hepsi sizi stres ve sinir haline sokarak bir enkaza dönüştürebilir. Sakin kalmanız gerektiği anlarda kalbinizdeki çarpıntı artar, avuçlarınız terler, sesiniz tuhaflaşır ve aklınızdaki her şey bir anda uçup gider. Sizlere tam da bu anlarda kullanabileceğiniz üç kolay ve güvenilir teknikten bahsedeceğiz. bir. Nefes egzersizi yapın. Stres altında çok hızlı nefes alma eğiliminde bulunuruz. Vücudunuz tehlikeye hazırlanırken eğer kaçmanız gerekiyorsa bu durum kullanışlı olabilir. Fakat toplum içinde konuşmak üzereyseniz değil. Derin ve sakin nefes alarak beyninizin aldığı mesajı değiştirebilirsiniz. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve beş saniye tutun. Sonra tüm havayı beşe kadar sayarak yavaşça burnunuzdan geri verin. Bu nefes egzersizini iki üç kez tekrar edin. Sakinleşmiş hissedeceksiniz. Tınılardan faydalanın. Bir nota veya en sevdiğiniz melodi kelimenin tam anlamıyla her zaman işe yarar. Kalp atışınızın nasıl düzenlendiğine dair yapılan araştırmalara göre tınılar vücudun en önemli kısmını uyarır. Bu kısım vagus sinirdir. Gezgin olarak da adlandırılır. Beyinle diğer bütün önemli organlar arasında bağlantı kurar. Bağırsaklar, mide, kalp ve akciğerler de buna dahildir. Vagus siniri parasempatik sinir sisteminin bir anahtar kısmıdır ve solumayı, sindirimi, kalp atışlarını etkiler. Tınılar bu siniri etkileyerek kalbin ritminin düzenlenmesine yardımcı olur. Sizler de stres halindeyken bir şarkı veya sevdiğiniz bir melodiyi dinleyerek kendi gezgin sinirinizin sakinleşmesini sağlayabilirsiniz. Odaklanın. Meşgul olduğunuzda birden fazla işi aynı anda halletmeye çalışmak cazip gelebilir. Ama sakin kalmak ve işleri gerçekten doğru şekilde halletmek istiyorsanız yapmayın. Yapılan araştırmalar beyninizin bir seferde yalnızca bir şey yapabildiğini gösterir. Aynı anda iki şey yapmanız gerektiğinde bunlar arasında geçiş yapmanız gerekir. Beyniniz bu durumda hızlı ve aşırı derece uyarılır. Böylece vücudunuz stres hormonlarıyla dolar. Bu yüzden iş ve görevlerinizi küçük parça veya adımlara bölün. Daha sonra yapmanız gereken tek şeyi daire içine alın ve zamanı gelene kadar diğer işleri unutun. Tüm dikkatinizle sadece bir şey yapmak zihninizi canlı tutar. Bu yüzden bir dahaki sefere paniğin yükseldiğini hissediyorsanız durun ve nefes alın. Dinlenin, odaklanın. Daha iyi hissedeceksiniz.